Sevgili öğrenciler, gelecekteki değerli meslektaşlarım. Öncelikle yeni eğitim ve öğretim yılında hepinize başarılar dilerim. Adım Aydın Yaşar Acar, İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nda kırk bir yıl obua, orkestra repertuarı, deşifraj ve oda müziği dersleri verdim. Emekli oldum. Emekli olduktan sonra iki yıldan bu yana Maltepe Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Öncelikle sizleri konservatuvarımız giriş sınavında gösterdiğiniz başarıdan dolayı kutlarım. Bundan böyle mükemmel performans gösteren donanımlı sanatçılar olmanız için el birliğiyle çalışacağız. Dersimizin adı Orkestra Repertuarı ve Deşifraj. Adından da anlaşılacağı üzere orkestra repertuarı ayrı, deşifraj ayrı ana başlıkları ile iki ayrı ders gibi uygulayacağız. Orkestra repertuarı dersinde senfonik orkestra eserleri veya opera orkestrası eserlerinin içindeki enstrümanlarınız ile ilgili en önemli sololar veya teknik beceri isteyen bölümlerin önceden çalışılmasıdır. Adı geçen herhangi bir eserin önemli bölümlerin çalışıp çalmaya hazır hale gelmesi size üst düzeyde özgüven olarak geri dönecektir. Bunlar için e, hazırlanmış e, kitaplar vardır. Senfonik eserler için e, dört beş fasikül, opera orkestrası eserleri, operalar için de ayrı şekilde dört beş fasikül halinde vardır. Bu her müzisyenin kütüphanesinde notaların en başında bulunması gereken, özellikle bizim gibi solo enstrümanlar çalanlar için çok önemlidir. Bu orkestra repertuarı eserlerini, orkestra repertuarı dersinde çalışılan eserler bir gün orkestrada karşınıza geldiğinde hiç yabancılık çekmeyecek, büyük özgüvenle bunları icra edeceksiniz. Bu size orkestra içerisinde sololar geldiğinde heyecanınızı yenecek ve sizi orkestra içerisinde ön plana çıkaracaktır. Deşifraj dersi ise kolay okuma sanatıdır. Kolay okuma, yani ilk gördüğünüzde notayı okuyabilmek demek. Bu bazı insanlarda göz hafızası, bir resme bakarlar, her detayını görürler. Bazı insanlar çok çabuk kitap okurlar. Bu da deşifrajın alt segmentleri, altındaki becerilerdir. Biz de içerisinde her türlü ritmin matematiksel olarak yazılmıştır. İçe içlerindeki bu matematiği çözmek ve de e, okuma zorluğu olan geniş aralıklı e, entervallerin olduğu notalar e, okuma zorluğu yaratır. Bunları bir beceridir. Göz yavaş yavaş alışır ve bunları okumaya başlarız. Bu nedenle bunlar için hazırlanmış özel e, notalar vardır. Onlardan istifade edeceğiz. E, fakat bir şey vardır. Bunu üstüne basarak söylemek istiyorum. Bizim mesleğimizde aceleye yer yoktur. O nedenle tek ilkemiz ağır çalışıp hızlı ilerlemektir. Hepinizin çok başarılı olacağına inanıyorum. Ee, yakın zamanda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.